Biz hem nicelik yönünden sağlık hizmetinin sayısını artırmaya çalışıyoruz, hem de nitelik yönünden daha kaliteli sağlık hizmeti vermek adına il merkezindeki sağlık kalitesinin dışında ilçelerimizdeki de e, sağlık kalitesini artırmak adına çalışmalarımız devam ediyor. on üç hastane, yüz seksen sekiz tane aile sağlığı merkezi ile on üç ilçe sağlık müdürlüğü ile sağlık hizmetlerimiz devam ediyor. Bizim Şanlıurfa ilimizde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının yanı sıra yaklaşık üç yüz yirmi küsur bin kayıtlı Suriyeli vatandaş da sağlık hizmetini alıyor. Şanlıurfa il sınırlarımız dışında Tel Abyad ve Resulayn bölgesinde de yaklaşık yüz bin nüfusa biz orada sağlık hizmeti veriyoruz. Bizim buradaki amacımız tüm sağlık hizmetine erişimi sağlamak ve en kaliteli şekilde vatandaşımızın faydalanmasını sağlamayı planlamaktayız. Bu amaçla her branşta ne eksik varsa, yapılması gereken neler varsa bunların üzerinde çalışmalarımız devam etmekte. iki bin yirmi üç yılında yine kapalı psikiyatri servisimiz ilimizde yoktu. Bizim il dışı sevklerimizin en çok sebeplerinden birisi kapalı psikiyatri gerektiren hastalardı. Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanemizde on üç odadan yirmi altı yataktan oluşan izole bir kapalı psikiyatri servisi kurduk ve şu an Şanlıurfalı vatandaşlarımız il dışına gitme ihtiyacı duymadan o servisten faydalanıyorlar. İlimizde biz sürekli bir çalışma içerisindeyiz ve iki bin yirmi dört yılında eksik olarak nelerimiz var onların çalışmasını yapıyoruz. Sağlık Bakanlığımız tarafından inşaatı halen devam eden çok güzel bir şehir hastanemiz devam etmekte ve inşallah şehir hastanemizin de tamamlanmasıyla birlikte Şanlıurfa ilimizdeki sağlık hizmeti kalitesi çok iyi seviyelere, en iyi seviyelere geleceğine ümit ediyorum. Şehir hastanesine işçi, personel alımıyla ilgili birçok haber duyuyoruz. Bize de geliyor. Biz bunu valilikle de paylaşıyoruz. Tüm vatandaşlarımıza uyarımız: hiç kimseye kanmasınlar, kimseye para vermesinler. Alımların hepsi Sağlık Bakanlığı tarafından yapılacaktır. Şanlıurfa ilinde e, İl Sağlık Müdürlüğü olarak hiçbir şekilde personel alımımız söz konusu olmayacaktır. Ben teşekkür ederim katıldığınızdan dolayı. Ayaklarınıza sağlık diyorum.